Dışişleri Bakanlığı IŞİD operasyonu ile ilgili açıklama yaptı. Savaş uçaklarımız koalisyona ait savaş uçakları ile birlikte DAEŞ hedeflerine karşı dün akşamdan itibaren ortak hava harekatı gerçekleştirmeye başlamıştır denildi açıklamada.
Ne kadar acı, ne kadar acı. PKK'ya hiçbir şey yapamıyorlar. PKK burnumuzda devlet kurdu. Yüzlerce kilometre kare dev bir devlet kurdu adamlar. Ona kimse fiske vuramıyor. Hiçbir şey yapamıyorlar. DAEŞ tehlikesi diye. DAEŞ zaten toprağın altında yaşıyor DAEŞ. Sadece halk var dışarıda. Mevziler alt üst oluyor. Ya kardeşim düzenli bir ordu yok ya karşında. Gerilla var. Gerilla savaşı yapan bir güç var. Gerilla savaşında düzenli ordu olmaz. Düzenli mevzi olmaz. Yani karakolları, istihkamları, cephanelikleri falan olmaz. Bu devlet nizamın, devlet sisteminde olur. Devletin cephaneliği olur, karakolu olur, tesisleri olur. Savaş olduğunda da adam gider o tesisleri vurur karşılıklı. Birbirinin kolunu kanadını kırarlar. Böyle bir olay yok. Bu adamlara ait bir tesis yok. İran'ın milli tesisleri var, Suriye'nin milli tesisleri var. Ve dolayısıyla bu adamlar onun içine girmiyor. Toprak altında yaşıyorlar, yer altında yaşıyorlar. Oralarda halk yaşıyor. Vurulduğunda Müslümanlar vurulmuş oluyor. Garibanlar vuruluyor. Onların da dili yok ki gidip anlatsınlar. Yani mesela şimdi çok fazla kadın ve çocuk vurulmuştur. Ama kime anlatsın adam derdini? Nereye anlatsın ya? Büyük bir felaket yaşanıyor. Adamlar yani bunu bildirecek durumları yok. Yani bir telefon, bilmem ne, bilgisayar falan öyle kuru ekmek bulamıyor adamlar. Müthiş bir dehşet havası, vahşet havası bütün İslam alemini sarmış vaziyette. Türkiye'yi de bunun içine dahil ettiler. Bu çok korkunç. Her koalisyon saldırısından sonra IŞİD açıklama yapıyor. Hiçbir zarar görmedik diyor. Görmez.
Amerika açıklama yapmıştı. Bu kadar saldırımıza rağmen IŞİD büyümeye devam ediyor diye.
Ya Amerika'nın derdi bomba yapan çok fazla fabrikaları var. Yani Amerikan sanayi ona dayanıyor. Yani Amerika'da sanayi genellikle silah yapımına dayalıdır. Yani milli gelirin büyük bölümü onlardan gelir. Şimdi roket stokları var, bomba stokları var, mermi stokları var. Erimiyor. Erimesi için savaşa ihtiyaç var. Böyle savaş çıkarıyorlar bu tip. Yağmur gibi bomba yağdırıyorlar. Şimdi Bomba atıyor ya. Gidiyor Irak hükümetinin o bombanın parasını da alıyor. Uçağın benzin parasını alıyor. Pilotun maaşının parasını alıyor. Hepsini alıyor Irak hükümetinden. Biz diyor bak bu kadar cinayet işledik. Paramızı isteriz diyorlar. Yani biz kiralık katiliz diyor. Kiralık katilliğin karşılığı paramızı ver diyor Amerika. Ve söke söke alıyor. Türkiye bu işe girmesin. Ama lojistik destek sağlam, halka yardımcı olabiliriz Türkiye olarak. Mesela orada aç, fakir insanlara ekmek, yiyecek götürebiliriz. Havadan onlara yiyecek atabiliriz. Çoluğa, çocuğa. Tıbbi malzeme, battaniye, şu bu falan atabiliriz. Bomba atmayalım. Bu çok büyük bir günah. Allah bu günahın karşılığı olarak büyük felaket verebilir. Böyle şey olmaz. Bas bas bağırıyor orada çocuklar. Yazık yaşlılar, kadınlar. Sahipsizler onlar. Dolayısıyla Türkiye bu işe girmesin. Biz lojistik destek sağlayacağız arkadaş desinler. Efendim, tırlarla yiyecek gönderelim. Bakliyat gönderelim, ekmek gönderelim, su gönderelim. Şişe suyu çok büyük ihtiyaç. Orada su yok. Hiç olmazsa içecek su gönderelim. Yıkanamıyorlar da aylardan beri. Bir yılda bir kere bile yıkanamıyorlar. Bak yılda bir kere bile banyo yapamıyorlar. Değil mi? Arazözle su götürelim. Suriye'de çok yerde çocuklar ot yiyorlar ya. Türkiye havadan bomba atacağına kardeşim yiyecek atsın. Tırlarla yiyecek taşıyalım. Halk köpek eti yiyebilir miyiz diye hocalara soruyormuş. Et yok, yiyecek yok, hiçbir şey yok. Sürünüyor çocuklara. Bir de üstüne bomba atmanın alemi var mı ya? Hayır, bombardımandan amaçlarını söylesinler, aralarını bulalım. Nedir sorun yani? Anlaşamadıkları konuyu nedir söylesinler, bulalım. Bomba nedir ya? Halkın üstüne bomba atmış oluyorsun. Halkın üstüne atıyorsun. IŞİD hedefi vurulmuyor. Böyle bir şey yok. PKK'yı da vurdukları böyle bir şey yok. 1000 kişiyi vurdukları, bir kişi bile vurmadılar. Öyle bir şey yok. Adamlar vuruyor, kaçıyor, vuruyor, kaçıyor. Her gün polis, bugün akşam televizyonu açtım. Oho, tabutların üstüne kapananlar, ağlayanlar, bağıranlar. Müthiş bir PKK propagandası yapılıyor istemeden. Yani akıl almaz bir PKK propagandası. Yani benim kanaatim sonra diyecekler ki ya bak görüyorsunuz güç yetiremiyoruz. Adamlar bizi asıyor, kesiyor işte, uzatmaya gerek yok. Gücümüz yetseydi yeterdi. İşte gidip teslim olalım. Ne diyorlarsa yapalım. Abdullah Öcalan'ı da çıkaralım. PKK'lıları bırakalım. Devlet kuracaksa kursunlar. Dedirttirmek istiyorlar gibi geliyor bana bazı tipler. Yani bunlar yanlış yolda, ben söyleyeyim.
Yani suç işlemiş olurlar. Kanun hukukta yakalana yapışırız. Böyle bir olay olmaz. Türk gençliği yerinde duramıyor ya. Yerinde duramıyor. PYD'nin önünü açacak yerlerde IŞİD vuruluyor. Dev bir Komünist Kürdistan projesi şu an hedefe doğru ilerliyor. Türkiye'de bu konuda kullanmak istiyorlar. Yani bombaladıkları yer IŞİD'le alakası yok. Sadece PYD'ye direnen yerleri vuruyorlar. Yani PYD'nin hakim olması gereken yerleri vuruyorlar. Ben dediğim o haritayı tamamlamak istiyorlar. Yoksa IŞİD adamları ilgilendirdiği falan yok. Sadece Komünist Kürdistan hedefi var. Bunun için de Türkiye'yi kullanmak istiyorlar. Ama yine söylüyorum, yani bir yolunu bulmuşlardır. Türk ordusu gelip katliam yapmaz. Türk ordusu bunu yapmaz diyoruz. Yine yapmaz. Yani yine orada bir şeyler vardır. Araştırırsa sorursa yine yapmaz. Yani gidip bilerek çocuk öldürmez, yaşlı adamları gidip öldürmezler. Yani bir araştırsak yine o yollarına çıkarız yani. Suriyeli muhalifleri imkan sağlanıyor. Bu külliyen yanlış. Böyle bir şey yok. PYD'ye alan açılıyor.
Evet.
Zaten süratle açtılar, gördünüz. Daha önce oraların tamamı IŞİD kontrolündeydi Türkiye'nin. O sınırları IŞİD kontrolündeydi. Çektiler aşağıya IŞİD'i. Tamamı PYD'nin kontrolüne geçti. PKK'nın. Şimdi daha da aşağı çekip dev bir Kürdistan düşünüyorlar. Türkiye böyle işlerin içine girmesin. Günaha giriyor. Bak Allah işaret veriyor. Yapmayın diyor. Anlamazlarsa Allah büyük bir felaket verir. Böyle bir şeyin içine girmesinler.